Şu anda bir milimlik pulun kalınlığını ölçüyoruz. Kullandığımız ürünler Autonics marka B D serisi. Ekranda gördüğümüz değer sıfır nokta altı altmış yedi milim. Şu an eksi üç otuz sekiz milimde. bir milimlik pulu şu anda araya ittiriyorum. Eksi otuz yediden sıfır nokta altmış ikiye geliyor. Yani bir milimlik değeri veriyor. Bunu ben grafik olarak da izleyebiliyorum bilgisayar monitöründen. Aynı zamanda kalınlık işlemlerini kayıt altına da alabiliyorum. İstersen belirli periyodu Excel'e rapor şeklinde Excel'e atabiliyorum program üzerinden.